Maraş'tan hareketle Kuyucak Mahallesi'nden geçerek Dereli'ye ulaşır. Buradan Akdere'nin adı içinde, Akdere'nin vadi içinde takiben Yedikuyu Yaylası'na çıkılır. Bir süre yayla çukurluğunun suyunu boşaltan Devren Vadisi takip edilerek Kozuntapır sırtından Kıllı Ağlı köyüne inilir. Buradan doğruya doğru dönen yol Camuzlu, Bahçeli, Hacı Yüplü, Yeni Yapan, Yeni Pınar'a Başdervişli köyünden geçerek Pazar yeri mevkine varır. Yol Kale köyünü Elmacık mevkinden Kırkgöz Deresi'ni takiben Hacıbeyli Yaylası'nı bulur. Buradan sonra Küçük Yeşil Yaylası, Büyük Yeşil Yaylası geçilerek Kırmızı Pınar mevki ve Ayıp Pazarı mevkini geçerek Düdüklü Pınar Yaylası'na ulaşır. Karapınar Yaylası, Halkaçay Yaylası ve Sofulu Yurdu geçildikten sonra Koç Dağı'ndan Çobankale Gediğine tırmanır. Gedik aşıldıktan sonra Koçoğlu Pınarı önünde Çiftliköy'e iner. Yol buradan Çiftlikkale köyünden Alişer'den gelen Elbistan Maraş yolu ile birleşerek Aşağı İçme, Ekinözü, Cela, Akpınar'dan geçtikten sonra Belen Belini aşarak Ketizmen Taşburun üzerinde Elbistan'a ulaşır. Güründere'nde Elbistan yolu. Elbistan Ceyhan Nehri'nin kenarında Şar Dağı'nın eteklerinde kurulan bir tarihi kenttir. Arap ve Ermeni kaynaklarında adı Ablasta olarak geçer. Elbistan ile Maraş arasında direkt giden yol 23 saat sürmektedir. Ambar Deresi 6 saat, Hacı'nın oğlu 7 saat izlenerek Ceyhan kenarındaki Paç Hanı'na ulaşılmaktadır. Buraya kadar Elbistan'dan Zeytun üzerinden geçen ikinci bir yol daha vardır. Elbistan'dan Izgın'da Hurman Deresi üzerinde ahşap köprüden geçilerek Yarpuz, Afşin yolunda Karaağaç'a 3 saatte ulaşılmaktadır. Buradan sonra Göksun Deresi üzerinde geçtikten sonra 4 saatte Türk Kafkasların oturduğu Ericek'e ulaşılmaktadır. Yol buradan Berit Dağı'ndan kuzeye akan dar bir akarsuyun Ahsendere, Esendere Dar Vadisi'ni takip ederek Çavdarbel'e ulaşır. Yaz mevsiminde burada Yörük yaylaları konar. Buradaki geçitten geçtikten sonra Alapınar Gediği'nde 4 saatte ulaşılır. Buradan Zeytun'a doğru akan derecik su sıcaklığına sahip Ilıca Hamamı'na varılır. Buradan da Ceyhan Nehri kenarındaki Paç Devrende Elbistan'dan direkt gelen yolla birleşir. Nehir kıyısında takiple 1,5 saat sonra Bitli Çay, Berti Çayı aşılır ve Çampınar'a tırmanılır. Buradan yol zigzaglar çizdirerek Torosların en güneyindeki Ahır Dağı üzerinde Eşek Meydanı'na varır. Sığ ve Küçük Karagöl yanında Maraş kasabasına inilir. Genellikle yaz mevsiminde Hacı'nın Oğlu köyünde doğuya dönüp Alişer Vadisi yamaçlarında Alişer Köyü üzerinde Ambar Köyü'ne varılır. Buradan sonra Ceyhan Vadisi'ni takip eden yol Çiftlik Köyü'nden Engizek Dağı'nı aşan dağ yolu birleşerek Kale Gediği'nden aşağı içmeye ulaşarak Cela Ekinözü'nden Boğazbağ Deresi'ni takiple Akpınar Köyü Mahallesi ve Güplüce düzünden Belenbeli 1500 metre aşarak Ketizmen Taşburun üzerinden Elbistan'a ulaşmaktadır. Yolun toplam uzunluğu 1995'te tarafında toplam 71 İngiliz milli olarak belirtilmiş ve 23 saat sürdüğü kaydedilmiştir.